İsmim Muhammed Sevim. Yeşilçomlu köyünde ikametgah etmekteyim. Bu sorunu, taş ocağı sorununu yıllardır yaşamaktayım. Bütün yetkililere başvurmama rağmen hiçbir sonuç alamadım. Şu anda mahkemelikiz, mahkeme devam ediyor ama hiçbir netice yok. Her şeye itiraz ediyorlar. Tarlanın alt kısmına kavun ektim. Kavunu yarı parasına sattım. Ziraatçı zarar kesti, ona da itiraz edildi. Ben arazimde toz istemiyorum. Yıllardır bu işi çekiyorum. Gitmediğim ve başvurmadığım yer kalmadı. Bana bu sorunu yaşatan Bursa Beton Taş Ocağı firması. Bu ürünleri, zeytinlerimi yıllardır bu şekilde böyle. Ben bunları toplayıp değerlendiremiyorum. Yağlık döküyorum. Yağlık parasından gidiyor bunlar. Şu durumda benim hiçbir şey anlatmama gerek yok. Zeytindeki üzerindeki toz bu şekilde. Bak elimle yapmama rağmen yağmurla dahi çıkmıyor bu. Bu şekilde devam ediyor. Ben bunu nasıl sileyim tek tek? Ben yeri geldi kavunları böyle bu şekilde tek tek sildim.
Balıkesir Bandırma Yeşilçomlu Köyü sakinlerindenim. Adım Süleyman Dayı. Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü mezunuyum. Fakat çiftçilik yapıyorum. Köyümüz kuru tarımla geçimini sağlıyor. Üretim yaptığımız girdi olarak bize en fazla kazandıran kavundur. Arpa, buğday, ayçiçeği, zeytincilik de mevcuttur. Köyümüz Bandırma'ya 18 kilometre uzaklıkta. Çok eski köylerdendir. Köyümüzde yabancı yoktur. Herkes birbirine akrabadır. Ama köyümüzde Bursa Beton diye bir taş ocağımız var. Maalesef kurulu olduğu bölgede tozdan dolayı zarar görmekteyiz. Kavun, zeytin gerektiği kadar mahsul alamamaktayız. Bununla ilgili sıkıntılarımız var. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama kamu ve devlet gereğini yapıp bizde ilgilenmediği için sürüncemede işlerimiz kalıyor. Zarar ediyoruz bu işlerden.
Belli oluyor şu an.